Sinop'ta dört kişinin öldüğü kazada hayatını kaybeden yirmi yedi yaşındaki pratisyen hekim Sena Sakin'in tıpta uzmanlık sınavında patoloji alanı kazandığı ve hayatını kaybetmese Ankara'da uzmanlık eğitimi alacağı öğrenildi.
Kardeşimizi dünya hayatında nasıl bildi? İyi bir hatun kişi miydi? Allah rahmet eyle. Nasıl birisi, iyi bir kişi miydi? Allah rahmet eyle.
Sinop'un Boyabat ilçesinde meydana gelen ve ikisi doktor dört kişinin hayatını kaybettiği, iki kişinin yaralandığı kaza sonrası Doktor Sena Sakin'in cenazesi görev yaptığı Gerze Devlet Hastanesi'ne ait cenaze aracı ile Samsun'un İlkadım ilçesi Adalet Mahallesi'ndeki baba evine getirildi. Anne ve babası kızlarının tabutunu görünce sinir krizi geçirdi. Genç doktor için helallik alındı.
Aramızda yaşadı, genç yaşta hayatını kaybetti. Rabbim mekanını cennet eylesin. En başta anne babaları ve yakınları olmak üzere sabırlar nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, bu hanım kız kardeşimizi dünya hayatında nasıl bildi? İyi bir hatun kişi miydi? Allah rahmet eyle. Nasıl birisi, iyi bir kişi miydi? Allah rahmet eyle. Nasıl
Akrabalar ve komşularının katıldığı helallikte edilen duaların ardından cenaze Ordu'ya doğru yola çıktı.